Hepinize Master Way kanalının ilk videosundan selamlar dostlar. Ben Master Way kanalından Can. Bugün kanalımızın ilk videosunu bir seriyle başlatmak istiyorum. Bu serinin adı Utanmama Challenge. Hadi hiç durmadan seriye geçelim.
Şimdi şey yapacağım. Ben ne deniyor şeye? Sunny side up'a. Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Kırılmış yumurta.
Sahanda yumurta mı demek istiyorsun?
Sahanda yumurta mı bunun adı? Doğru.
Arkadaşlar, az önce izlediğiniz Duygu Özaslan 17 Nisan 1991 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini İstanbul Üniversitesi İspanyol Dili ve Edebiyatı bölümünde tamamlamıştır. Hobi olarak açtığı YouTube kanalında çektiği makyaj videolarıyla tanınmaya başlanan Duygu Özaslan'ın 1,5 milyona yakın takipçisi bulunuyor. Arkadaşlar, yani 1,5 milyon takipçisi herhangi bir şeyi Sunny Side Up'la alakası yok. Tek şey bu ergenler gibi şu anki, mesela ben de ergenlik dönemindeyim ama bana şu an öyle bir şey olmuyor, <laughs> inşallah da olmaz arkadaşlar. Yani sadece en fazla ben öyle bir duydum, belki gitmemiş bile, bir ay falan Amerika'ya gittiği söyleniyor, tam bilmiyorum. Söylentilere göre öyle. Bir ay gitmiş bir insan sahanda yumurtanın adını da unutmaz herhalde. Yani bu tamamen havalı olmak için yapılan bir şey olarak düşünüyorum. Yani kızın yaşı da çok büyük değil. Benden büyük eyvallah. Ben 15 yaşındayım arkadaşlar. Şu an 21 yaşında. Neyse, daha fazla utanmak istemiyorum <laughs> ve diğer videoya geçelim.
Ay hadi ayol.
Arkadaşlar, az önce izlediğiniz video Kerimcan Durmaz'a ait. Kerimcan Durmaz 2 Kasım 1994'te İstanbul'un Yeniköy semtinde doğmuş. Arkadaşlar, yani 1994'te doğduğuna rağmen, yani bilmiyorum, gençlik fotoğraflarını da koyabilirim. Belki koymam, bilmiyorum tam. Az önce izlediğiniz videoyu gördünüz değil mi? Yanından geçen köpekler bile mal mı lan bu gibi bakıyor yani. Hiç yalan söylemeden söyleyeyim. 2015'ten itibaren Periskop'a ve Snapchat'e yüklediği videolar ile sosyal medyaya adım attı diye bir bilgi var hakkında. Arkadaşlar, 25 yaşında şu an bu. 25 yaşında Periskop'ta ünlü olmuş bir adam yani. Bu adam hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum ama videonun kısa olmasını da istemiyorum. Arkadaşlar, iki ablası var ve yaptığı şeylere bakın. Bu arada Kerimcan Durmaz'ın iki ablası var. DJ'lik mesleği DJ'lik ama bilmiyorum, makyör ve sosyal medya fenomeni. Yani ne bileyim.
Kardeşinin bir kardeşinin adı Serap Akbudak. Onu araştırıp buldum. Öbürünü bilmiyorum. Annesi ev hanımıymış. Babası restoran işletmecisi. Yani böyle güzel bir ailenin çocuğu ama kendisi pek de güzel değil. <laughs> Arkadaşlar yani çıkıp da bu koronada mahalleye çıkıp insanların psikolojisini bozmaya ne şeyi var? Bir de onları dinleyenler de orada gülüyor. Videoyu başa sarın, başa sarın derken Kerimcan Durmaz'ın sahnesini başa sarın ve gülen insanlara bakın. Kaç kişi onlara gülüyor ve onların hiçbir şeyinde bile değil yani. İnsanlık nereye gidiyor bilmiyorum. Geç.
Mal herifler ya. Kim attı onu kim? Kim attı onu? Tamam tamam oğlum durun. Kim attı? Kim attı onu? Çakmak fırlattı. Atayı çağır abi. Ya çekmeyin abi, kapat. Oğlum delikanlı olun. Kim attı lan onu? Kim attı? Ne attılar ki ya? Kim attı oğlum? Kim ne attıysa söylesin. Onu atanın anasını sikeyim ben. Tamam.
Arkadaşlar az önce izlediğiniz video Reynmen'e, yani çok sevdiğim abim Yusuf Aktaş'a ait. 1995 yılında İstanbul Bağcılar'da dünyaya gelmiş. 3 kardeşler, bir kardeşi ve bir de ablası var. Özellikle Biziz ve Voy Voy şarkılarıyla ciddi bir mesafe kat eden ünlü YouTuber 2018 yılında dünyanın en iyi aktörlerinden Dwayne Johnson ile bir araya gelmiş. Öncelikle ben söyleyeyim, bu abimi çok seviyorum. Laf da ettirmem. Adam şu an 25 yaşında ve 16-17 yaşında, benden bir iki yaş büyük abim sayılır neredeyse o insanlarda. Adamın arabasına çakmak atıyor. Seviyor mu sevmiyor mu o da belli değil. Sevgi belirtisi mi bu? Hiçbir fikrim yok. Yani yapılacak bir şey değil arkadaşlar. Siz siz olun, böyle şeyler yapmayın. <laughs> Neyse geç.
Senden bahsediyor bir genç. Bak istersen. Bakalım.
Bak ne olacak ben söyleyeyim. Bu videonun %99'luk
Abi ben bu videoyu izledim. Yani
Росомаха.
hakikaten söyleyeceği her şey için 3 saniye falan ayırarak cevap verebilirim ama.
Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz video kesinlikle Jahrein'e aittir ve Jahrein orada ben Neo, yani Sadık Toprak adında en sevdiğim YouTuber'lardan eleştiri kanalı o da. Zaten onun için bu yollara çıktım resmen.
Yani adama telif atacağım diyor ve Neo onun hakkında gerçekleri söylüyor. O da Neo'ya telif atacağını söylüyor canlı yayında. Neo da videoyu kaldırıyor. Hatta Jahrein diyor ki 3 saniyede anlatabilirim ama anlatmıyorum. Neo aslında o bir videosunda açıklıyor ve diyor ki istediğin kadar vaktin var, açıkla. Çünkü onun açıklayacak hiçbir şeyi yok. Jahrein biliyorsunuz ki bilgili bir insan, evet. Kanser bir kitlesi var. Kitlesinin %90'ı kanser. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani bilmiyorum bu nereye gidecek böyle. Şimdi bu Jahrein'in kitlesi daha önce birçok eleştiri kanalı tarafından paylaşıldı zaten. Jahrein mi kanser mi diye videolar bile çıktı. Ama bizimki seri zaten, Utanmama Challenge bölüm 1 bu. Arkadaşlar ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü Neo'nun haksızlığa uğradığını düşünüyorum. Neo, Sadık abim, buradan ona da selam yolluyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
The saddest thing in life is wasted talent.